Dostlarım merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Kaos ayna modu gelmiş. Eminim aşırı eğlenceli olacak. Kaos ayrı, ayna modu ayrı geliyordu. İkisini birleştirmişler. Hani bildiğiniz gibi karakterler böyle daha güçlü. Bazı karakterlerin farklı skill'leri var. Yani aynı skill'ler de daha gelişmiş diyelim. Ee, ve de beş tane aynı hero. Aşırı iyi olacak. Geçen el Leslie'ye geldi. Bugün Paranoid atmış. Daha doğrusu o yüzden onun videosunu çekmedim. Şimdi der, dersiniz, yani diyenler olur illaki. Yok ondan gördüm falan filan diye. O yüzden onu şey yapmadım. Kaydetmedim. Şimdi Aurora mı aldık? Ghost'unu alsaydık lan. Bu ne yapıyor bunu bilmiyorum. Neyse. Ne alalım? Fiske alalım. Kaçarız. Aynen. Neyse. Piklerim şeylerimizi. Fiske alalım. Para ableme girelim. Tamamdır. Bunun ne yaptığını bilmiyorum. Şu an ben de yeni göreceğim. Aurora her Q attığında stun atıyor diye biliyorum. Ama Aurora'yı hiç görmemiştim daha önce. Neyse bakalım oynayıp göreceğiz. Ama aşırı eğlenceli olacak. Havada stunlayamıyoruz değil mi Aurora? Stunlasaydık var ya fazla iyi olurdu. Neyse bakalım. Ay parçası. <laughs> Yasin Toygar, Karadayı, İsa. Bir tane de yabancımız var. Soul Reaper kırk dokuz. Yabancı de, nickinden dolayı dedim. Normalde Türk bayrağını gördüm ya. King Kong, Tanrı'nın kırbacı, son pişmanlık. Allah'ım nicklere bak. Karbon Necdet. Ay parçası, son pişmanlık, Karbon Necdet, Tanrı'nın kırbacı, üf, Karadayı, Yasin Toygar, daha ne olsun. Bakalım eğlenceli maç olacak. Zaten bizim bir tuttuğumuz amel defteri kapanır. Ben stunlayacağım, kendine gelemeden diğeri stunlayacak. Veya hepimiz bir anda vurduğumuzda ölecek direkt. Saflaştırıları da yok. Allah'ım. Parçalayacağız bunları. Ama oyun uzarsa onlar da bizi parçalayacak.
Welcome to Mobile Legends!
Şöyle hemen stack biriktirelim. Ne yapıyor? Bakacağız, göreceğiz. Bilmiyorum şu an.
Five seconds till the enemy
Mana problemi yaşamıyor diye biliyorum ya bu çar.
smash them.
Şöyle bir tur kısmak istiyorum. Tamam. Ne oldu şimdi? Aynı. Bir farklılık yok. Q da aynı, W da aynı. Her şey aynı. Kanka gelirsen vururum kafana. E, her şey aynı. <laughs> Şu bir. Gel para alalım gel. Aurora. Aa, düz vuruşta da stack doluyor. Peki. Ne oluyor lan? Kafamda sembol git gel yapıyor. Aa, anladım. Her düz vurduğumuzda, her düz vuruş attığımızda da stack'imiz doluyor. Saldır kanka. Gördüler. Gelirlerse Hop. <laughs> Oğlum bunlar nefes alamaz bak. Dur düz vuruş atmayalım aldanıp da. Neredesiniz?
An enemy has been slain.
Şuralara bir yerlere. Aha geldi. Kankam minyonu itin saldıralım.
You have slain an enemy.
Güzel güzel sevdim. Bunlar bana ulti attığında ben varış atsam kim daha önce gider ki? Bence ben daha önce giderim. Tut bunu tut bunu tut bunu. <laughs> Öldü. Aşırı iyi. Bence bir tur base atalım. Sonra varışla gelelim. Nereye gidelim? Üst tarafta T F var diyecektim. Öldü. Geri gidelim abi bir de. Manamız o zamana kadar dolar zaten. Şu üst lane'de Aurat'ı gördüm. Ses de geliyor. Alayım ben onu. Teşekkürler kankam hazırladığın için. Sen şu stun'ıya bakayım. Bir tane stun yiyecek. Lan öl lan tüh. Beni görün lütfen. Lütfen. Bir tur yavaşla. Bir tur daha yavaşla. Oğlum şunu görsenize. Gelme lütfen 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 lütfen. Güzel gelmedi. Bir base atayım canımı toplayayım. O adamı nasıl kesemedim lan ben yukarıda? Düz vuruş atsam stun yiyecekti. Keşke düz vuruş atsaydım.
Turtle resurrecting soon.
Q'yu bastık otomatik. Ne çıkıyorsun oğlum sen? Son pişmanlık. Aa çok mantıklı. Bir şey diyeyim mi? Çok mantıklı. Şu fani zamanı çıkayım ben de çıkacağım. Düz vuruşta pasif de oluyordu var ya. İyi aklıma getirdi. Ulan herkes de aynı şey çıkıyor. Bir ben mi gerizekalıyım? Şöyle pasif dolduralım. Ama onlar oynamıştır. Koşu yoluna. Uf, ikisinin ortasına. Nereye gidiyor la bu? Abi adam <laughs> nefes alamıyorlar. Şu an düşündüm de benim item çok saçma oldu fani zaman. Ulan bilmiyordum ya.
You destroyed a turret.
Ama onlar oynamıştır. Ben ilk defa oynuyorum.
Slain.
Vur vur vur. Öldü. Abi nefes alamıyorlar.
Şurayı alalım, base atacağım. Pasifimiz dolu bir şekilde gidelim üst lane'e. Çünkü bizim elemanı orada bir parçalıyorlar sanki. Saldır saldır saldır. Ulan canımız niye dolmadı? Tüh, bana gelme. Aha da geliyor valla. Bak şimdi harekete bak.
Initiate.
Ha, gelmedi. Gelseydi var ya on numara hareket yapacaktım ona. O zaman şuraları ben hemen iteyim. Base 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 base. Hemen gidelim.
Killing spree.
Ayakkabıyı da saldırı hızı alsaydık keşke. Düz vuruş attığımızda bir yere değmesi lazım da olmuyor. Peki geliyorum. Ulan biz bu şekilde kaplumbağayı falan çok kolay alırız ha. Ultim yok. Ultim yok. Tamam, stack'imi doldurdum. Bu da yedi. Aha, fiske attı. üç, dört. Bu da öldü. Güzel. Alalım abimi de. on sekize bir ne lan? Kim öldü? Bizim elemanlardan Karbon Necdet ölmüş. Oğlum bunun tepki veremezler ki bu hero'ya. Bu ne? Şöyle biriktirelim. <laughs> Ulan adamlar... Ulan üzüldüm ya. Cidden üzüldüm bak. Ver ver saldırı hızı ver.
Our turret has been destroyed.
Oyun bitti. Şey. Ay parçası. <laughs> Haberin olsun. <laughs>
Kill. Turret is under attack.
Ulan adamlar bari kill alsın.
Triple kill.
Biri kill alıyor da kimin aldığını bilmiyorum. Öyle vuruyoruz ama.
Down.
Kankalar bir base atayım ben. Manamı toplayayım. Yani buradan oyun bitmez zaten. Aurora da çok gitmesin şuradan. Aslında full full büyüt olsak keşke. Full fırtına. Kanka bana gelmeyeceksin değil mi? Ulan kayıtlaya kayıtlaya Aurora, Aurora oynuyoruz. Harika. Kanka uzağım be. Gel gel gel. Bunlar da kaptığını bırakmıyor he. Gördünüz mü orada fiskeleri? Şöyle siteye dolduralım.
Kalbimin sesini dinle.
Bir daha benim adamlarıma artistlik yaparsanız sen bir stun ye bakayım. Sizi parçalarım. Düz vuruş atıyoruz lan biz burada. Nereye gitti bu?
Rüzgarla gel.
Tamam, o da öldü. İlk defa fiske kullandım sanırım. O da öldü. Ver bir fırtına daha. Ver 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 ver.
Kalbimin sesini dinle.
Mana yetmiyor. Hop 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 hop.
Daha güçlü.
Hmm, A D C Aurora.
Your team
Vur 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 vur.
Rüzgarla gel.
Dur bakayım geliyorlar mı? Şöyle bir alayına birden tuttursak var ya.
Kalbimin sesini dinle.
Oğlum yürü git lan. Onu stunladım. Hiç ölmek istemiyorum. Kusura bakmayın gençler. Kayıtlıyorum, kayıtlıyorum, kayıt. Vur şunu, vur vur. Güzel. Kusura bakmayın gençler, ölemem. <laughs> Ölmemem lazım. Şu siteyi bıraktıralım da Alurat gelip kafamıza bir şey atmasın.
Initiate
Çaresiz içimdeki çocuk. <laughs>
Initiate retreat.
Ey, bitti. Bitirmeyin la, bitirmeyin. Bitti. Arkadaşlar aşırı eğlendim lan, çok iyiydi. Biraz geç kavradık olayı ama olsun, bence fazla iyiydi yani. M V P olmuşuz. on bir sıfır on bir. Hiç ölmedik. İki fırtına. Full fırtına kasacaktım aslında da oyun bitti ya. Neyse olsun. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.